Çevremizdeki bazı kimseler cemaate gitmeye başlayınca kendini fazla kaptırma türünden laflar etmeye başladılar. Buna nasıl cevap vermeliyim? Cemaate gitmek kendini çok kaptırmak demek değil. Şimdi hani e, aşırı dinci derler. İslam'a göre aşırı ne? Yani herkes kendince bir aşırı tabirini kullanıyor da İslam'a göre aşırı neye denir? İslam'ın görüşü önemli olan. Peygamberimizin evine üç kişi gitmişler. Efendimizin evdeki halini sormuşlar. Onlar da demiş ki normal yani sizin gibi davranıyor. Yani bazen yatar, bazen namaz kılar, bazen bize yardım eder. Yani normal yani. Bunun üzerine demişler ki o peygamber olduğu için günahı yok, o yüzden az yapıyor. Bizim günahımız çok, biz daha çok yapmalıyız. Dediler. Bir tanesi dedi ki ben karımı boşayacağım, daha evlenmeyeceğim. Güya takva sahibi olacak. Öbürü dedi ki ben artık bundan sonra sabaha kadar namaz kılacağım, geceleri hiç uyumayacağım. Üçüncü kişi de dedi ki ben de bundan sonra her gün oruç tutacağım, hiç orucu ara vermeyeceğim. Deyip gittiler. Hanımı, Efendimizin hanımı bu olayı Peygamberimize anlattı. Efendimiz sinirlendi, yüzü kıpkırmızı oldu sinirinden ve dedi ki en takvanız benim, ben beni aşan benden değildir. Ben evlenirim de, geceleri uyurum da, bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Beni aşmayın. İşte bu aşırılıktır. İslam'a göre aşırı bu işte. Yoksa bir Müslüman yani mesela diyelim sakal bırakmış aşırı dinci. Cemaate gitmiş aşırı dinci. O zaman peygamber de aşırıymış. Yani o zaman peygamberimiz bu işin başlatıcısı. O zaman o hepimizden daha aşırı, haşa. Aşırı İslam'a göre anlattığım şeydir. Dinin dışına çıkmak. Dini yapmak aşırılık değil. Cemaate giden insan görevini yapıyor. Herkes bir hizmet içinde olmak zorundadır. Tek başına kalmak caiz değildir. Neden? Bir şey farz ise o farzı yerine getirebilmek için gerekli olan da farz olur. Kaide. Ya mesela namaz farz, mesela abdestsiz namaz olmaz, o halde abdest de farz. Onun gibi. Şimdi Müslümanların kurtulması farz. Ümmet haline gelmeleri farz. İslam medeniyetini kurmaları farz. Bu tek başına olacak bir şey midir?
Değil. Cemaat olacaksınız ki hedefinize ulaşabilirsiniz. O halde o da farz. Tıpkı abdestin farz olması gibi. Hiç kimse kenarda kalamaz. Ve böyle birisine de birisi aşırı dinci diyorsa kendi cahilliğinden söylüyor.